Arkadaşlar.
Babam evde yok.
<laughs> Evet, baban çalışıyor.
Biz de eve geldik.
Şimdi parka geldik. Bir de ne aldın?
Onları evde bıraktık.
Bir de ne aldın? Uzun şeker.
He.
Bakar mısınız şekerin uzunluğuna? Tut ucunu bakalım. Bakın bakın. Tut. Bakın ne kadar uzun bir şeker ya. Böyle şeker mi olur Kuzey?
Olur.
<laughs>
Olur.
Hadi parka da girelim. Biraz da parkta oynayalım.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hı. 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 Evet. Evet.
Kaykaylara bak bakalım, ıslak mı? Kaydıraklar.
Makine.
Şeylere bakıyorum. Salıncaklar kuru. Bak bakalım anneciğim. Islak mı?
Yok.
Değil mi? Hadi bir kay. Kaç gündür geliyoruz hep sabahları. Nemli oluyor, çiğ yağmış oluyor, ıslak oluyorlar. Hadi kay bakalım yavrucuğum. Önce şekerini kaydır. <laughs> Şu uzun şekeri kaydır, ben tutarım.
Yok.
Ya da üstüne sen kay. Kaydırmıyor musun önce uzun şekeri? Kaydı. Aa, yere kadar geldi. Sen de gel. Yine mi ters Kuzey ya? Geldin. Şekerini al. Bak paçaların nasıl, dizlerin kirlendi. Olsun. Parkta kirlenilir. Hadi gel bu taraftan da kay.
Yıkayacağım.
Nereden kayacaksın?
Ben kayacağım.
Hangisinden? Tamam, küçükten de kay tabii ki.
Ya ben de ben kayacağım.
Maviden kay.
Ben ondan kayacağım.
Kırmızıdan mı?
Şundan kayacağım.
Tamam, hadi ondan kay. Ben gidiyorum sana bakmaya. Sen kay gel. Yine şekerini mi kaydıracağım <laughs> önce? Aa, geldi şeker. Hop aşağı. Sen bu sefer düz kaysana oğlum ya. Ben korkuyorum böyle düşeceksin. Tabii alıştın artık, düşmüyorsun da. <laughs> Dikkat. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. İşte geldi şekerinin yanına. <laughs> Al bakalım. Toz oldu, bir şey olmaz anneciğim. Parkta kirlenilir, ne yapalım? Temizleriz sonra.
Bunları da evet, ben salladık.
Ne yapacaksın?
Sallamayın.
Sallayayım. Tamam. Dur ben tutayım seni. Sen otur.
Uy.
Oldu mu?
Olmadı. Dur.
Hazırlan bakalım. Yerleştin mi?
Hayır.
Şekerini de yanına mı koyuyorsun?
Ha.
<laughs> Şekeri parkta eğlendiriyoruz sanki Kuzey.
Ay anne çok hızlı olsun ama.
Çok hızlı mı olsun?
Ha.
Oğlum korkmuyor musun sen hiç?
Korkuyorum. Ben büyüdüm artık.
Ya büyüdün.
Tabii ki de korkmam.
O zaman ben de seni uçururum büyüdüysen.
Uçuyorum.
Gökyüzüne uçuruyorum seni.
Ay.
<laughs> Gökyüzüne az kaldı.
Ay.
<laughs> Gökyüzüne az kaldı. Bulutlara değeceksin. Aa, ayaklarına dikkat et. Çarpacak bana ayakların. <laughs> Biraz daha hızlandırıyorum.
Allah. Allah.
Ağaca değeceksin Kuzey. <laughs> Şekerin düşüyor. Düşsün, önemli değil anneciğim. Ay. Önemli değil, düşsün. Alırız.
Hazırlandım.
<laughs>
Kalkıyor.
Bir daha.
Kalkıyor.
Uçak kalktı. Gökyüzüne gidiyor.
Gidiyor.
Kuzey bulutlara değecek. Hazır olun. <laughs> Kuzey uçuyor. Oh, oh öksürük.
Ne?
Kuzey uçtu. Oh çok güzel. Durunca şu şekerini de aç da onda bir bakalım, tamam mı? Nasılmış tadı, neliymiş. Çok sarkma anneciğim. Bak. Yapma, düşeceksin. Sen anneni mi korkutuyorsun öyle? Duruyor yavaş yavaş. İnmeye hazırlan.
Geliyor.
İnmeye hazırlan. Şekerimizi açalım. Aa. Neden attın ki? Neden attın? Aa, dur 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 dur. Dur düşmeyesin. Dur dur dur. Dur ben durdurayım. Yavaş. Hadi gel şekerimize bakalım. Hadi şuraya oturalım, bak oturacak yerler var. Gel. Tahterevalliye mi oturacağım? Hadi aç bakalım şekerin nasıl bir şekermiş. Ben de şöyle oturayım. Görelim bakalım. Ben ucuna ucunu açtım.
Açar
Sen oradan aç. İkiye ayır.
Oğlum bir metre şeker bu be. Böyle şeker mi olur?
Olmaz.
<laughs> Nasıl yiyeceksin o kadar şekeri? Bir göster bize, tamam mı, açtıktan sonra nasıl bir şeker olduğunu görelim.
Ya. Şöyle çilekli.
Hani bakayım, yaklaştır. Biraz şekerini çıkart. Tamam, otur otur, kalkmana gerek yok. Sen biraz şekerini çıkart yemek için ucundan. Biz de bakalım. Çöpünü ver bana, yere atma sakın. Heh. Çıkart bakalım şu şekeri ucundan. Kocaman bir şeker. Heh, çıkart bakalım. Çok çıkarma. Yiyeceğin kadar. Dur. Getir bakalım. Getir bakalım nasılmış. Ha. Nasıl bir şeker bu ya?
Biraz da bakayım.
Üstünde de şekerlemeleri var.
Biraz bakayım.
Bir ye bakayım. Isır. Isır. Ay. Ekşi mi? Ekşi şeker mi? <laughs> Upuzun bir şeker. Çilekliymiş. Hadi al bakalım, ye madem aldın. O kadar. Ay. Ağzın hep şeker şeker oldu. Toz şeker var sanki üstünde.
Ya sen bunu şöyle yapma.
Ben nasıl yapayım şimdi? Oturuyorum şu anda. Sen de şekerini ye. Şekerini yere düşebilir.
Ne?
Bir metrelik şekerin yere düşer sonra.
Ama
He.
ama koparsa daha var.
Evet var, doğru. Diyorum ya sana, bir metre maşallah şeker.
Uzun.
Koparsa daha var. <laughs>
Yani koparsa
Evet.
koparsa anneanne de var.
Ha, bir tane daha var, doğru, bir tane daha almıştık. Evde duruyor anneannesinde.
Ama neyliyse
Ne o, bence şeyli, muzlu.
limonlu.
Limonlu veya muzlu, evet. Hadi yiyor musun? Bir ısırık daha al. Çok.
Bitirdikten sonra azıcık çok ekşi oluyor.
Ya. <laughs> Almasaydın sen de o zaman bu şekeri. Pek de sağlıklı şeyler değil ama işte. Arada alıyoruz, ne yapalım? Canları istiyor. <laughs> Senin cebinde bir tane de araba mı vardı?
Ha.
Bir de araba mı getirdin? Aa, arabanın adı ne?
Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen.
Hey.
Oradan gidecek mi acaba? Bırak bakalım. Aa, düştü. Orada durması biraz zor. Ne yapacaksın? Kaydıracak mısın? Her şeyi kaydırıyoruz. Kaydır bakalım.
Oy.
Buraya geldi. Ne uçtu bu böyle bu kadar ya? Sen niye bu kadar hızlı geldin araba?
Aa!
Araban uçtu uçtu.
Ne yaptı?
Uçak gibi uçtu.
Ne yaptı?
Hadi bir kere daha kaydır. Sonra gel sen de kay. Hoşça kalın diyelim arkadaşlara. Şimşek McQueen geliyor. Hoppa. Takla attı.
O döndü.
Takla attı bir de bir de döndü. Hadi sen de gel. Aa, bacağın katlı kayıyorsun ey Allah'ım ya. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.